Değerli basın mensupları, öncelikle sözlerime bin dokuz yüz yirmi bir yılının yirmi sekiz Ocağı'nı yirmi dokuz Ocak'a bağlayan gece Kemalist iktidar tarafından Karadeniz'de boğularak katledilen, başta Mustafa Suphi ve Ethem Necat olmak üzere Türkiye Komünist Partisi'nin on beş önderini saygıyla anarak başlamak istiyorum. on beşlerin amacı emperyalizme karşı Anadolu'da başlayan kurtuluş direnişine Türkiye'li işçi ve köylüler adına katılmaktı. Ne var ki burjuva Kemalist iktidar tasarlanmış bir komplo sonucu bu coğrafyanın komünist evlatlarını günlerce süren linç saldırılarının ardından Trabzon açıklarında boğdurmuş, katliamın faillerini de peşi sıra ortadan kaldırarak sorumluluğunu örtbas etmek istemiştir. Bu katliamda bir de enternasyonalist kadın komünist Maria Suphi vardır. Maria Suphi zorla alıkonulmuş, köleleştirmek istenmiş ve tahminen iki yıl süren fiziki ve cinsel saldırı işkencelerinden sonra katledilmiştir. T K P'yi bu toprakların devrimci komünist geleneğinin parçası olarak gören sosyalist bir kadın vekil olarak başta işkencelere teslim olmayan enternasyonel devrimci Maria Suphi'yi saygıyla, sevgiyle anıyor. on beşlerin ideallerini gerçek kılacağımızın sözünü bir kez daha tekrarlıyorum. on beşlere dönük katliamcı saldırı bu topraklarda devrimcilere, sosyalistlere, komünistlere reva görülen ne ilk saldırı oldu ne de son. İdam sehpalarına yürüyen paramazlardan Mustafa Suphi'lere, bir ömür zindan yaşamına mahkum edilmek istenen Nazım Hikmet ve Hikmet Kıvılcımlardan Mahir, İbrahim ve Denizlere, Kürt devrimcilerden Mazlum Doğanlardan Sakine Cansızlara kadar tarihimiz işkence, zindan ve katliamlarla dolduruldu. Direnmek, teslim olmamak ise bu tarihin ak sayfalarına yazılan bir diğer gelenek oldu. Devrimci ve sosyalistlere dönük saldırıların son halkası ise bir hafta önce yirmi bir Ocak sabahı altı ilde Ezilenlerin Sosyalist Partisi, Sosyalist Kadın Meclisleri ve Sosyalist Gençlik Dernekleri Federasyonu üye ve yöneticilerine dönük siyasi kırım operasyonları oldu. altı ilde kırk sekiz ev ve sosyalist kurum polis tarafından basıldı, kapıları kırıldı, talan edildi. Kapısı kırılarak basılan yerlerden biri de herhangi bir vakıf yöneticisi hakkında gözaltı kararı dahi bulunmayan ancak buna rağmen yine de basılan Bilim, Estetik, Eğitim, Kültür, Sanat Araştırmaları Vakfı oldu. BEKSAV bünyesindeki Vardiya Müzik Grubu'nun müzik aletleri, Tiyatro İmge'nin kostümleri ve vakfın çöp kovası, kovası dahi suç aleti olarak alıkonuldu. Baskınlar sonucu kırk bir sosyalist dövülerek, işkence edilerek gözaltına alındı. Aralarında E S P eş Genel Başkanı Hatice Deniz Aktaş, S K M Genel Sözcüsü Tanya Kara, S G D F eş Başkanı Berfin Polat'ın da bulunduğu otuz dört sosyalist faşist hukuk gereğince tutuklandı. Örgüt üyesi olmakla tutuklanan sosyalistler için gerçekte ortada bir suç unsuru bulunmuyordu. Merkezi aklı sarayın karanlık odalarına bağlı yargı sisteminin, bu sistemin birer dişlisinden ibaret olan savcı ve hakimlerin kararı peşinen hazırlanmış, herhangi bir delile dahi ihtiyaç duymadan henüz sosyalistler gözaltındayken tutuklama listesi belirlenmiş ve usulen işleme konulan adliye süreci sonucu otuz dört yoldaşımız tutuklanmıştır. Örneğin polis kaç kişinin ve kimlerin tutuklanacağını önceden listelemiştir. Savcı ise gözaltında susma hakkını kullanan sosyalistlerin ifadesini dahi alma gereği duymadan tutuklamaya sevk etmiştir. Bizim için deneyimlerimizle sabit olan ve siyasi iktidardan talimat alarak çalışan ilgili sulh ceza hakimleri ise yalnızca tutuklama kararlarını okumakla görevlerini tamamlamıştır. Diğer yandan henüz hakimlik sorgusu yapılmadığı halde bugün arkadaşlarımızın konulduğu Marmara Kapalı Ceza İnfaz Kurumu'nda karar açıklanmadan çok önce hazırlık yapılmış, koğuşlar gelecek tutsak sayısına göre düzenlenmiştir. Tüm bunlar saray yargısının nasıl çalıştığını, ortada bağımsız bir yargının olmadığını, faşist bir düşman hukukunun işlettiğini gösteren verilerdir. Sosyalistlere tutuklama gerekçesi olarak yöneltilen suçlamalar ise şunlardır. E S P Olağan Kongresi'ne katılmak, S G D F Olağan Kongresi'ne katılmak, her ayın yirmisinde yapılan Suruç katliamı protestosu olan oturma eylemlerine katılmak, kayyum protestolarına, basın açıklamalarına katılmak. Yasal hakkın kullanımı olan ve gerçekte suçsuzluğun kanıtı olan bu faaliyetler örgüt üyesi olmaya delil gösterilmiş, hukuki değil, düpedüz siyasi karar verilerek tutuklamalar gerçekleştirilmiştir. Elbette bu iktidardan demokratik hukuk anlayışı beklemeyecek kadar deneyim sahibiyiz. Bir yanda Kürt sorununa sözde çözüm getireceklerinden, iç barışı sağlayacaklarından bahseden saray rejiminin sözcüleri, diğer taraftan polis yargı mekanizması eliyle Kürt sorununa adil, onurlu, demokratik barış temelinde çözüm isteyen devrimci, yurtsever, sosyalistlere ve gazetecilere zulüm uyguluyor. Bu bir çelişki değil, Aksine saray iktidarının gerçek karakterini yansıtan bir olgudur. Bu ülkede demokratikleşmenin, insanca yaşamanın, Kürt sorununun çözümünün önündeki en büyük engel A K P M H P iktidarıdır. Polis, yargı, hapishane üçgeniyle sosyalistleri geri geçeceklerini, korku rejimiyle halklarımızın devrimci öncülerini teslim alacaklarını sananlar yanılgı içindedir. S P ve S G D F'li arkadaşlarımız, S K M'li kadın yoldaşlarımız kurulan bu komplo tezgahlarından çokça geçmiş, hapishanelerin demir parmaklıklarını ve duvarlarını defalarca aşarak sokaktaki mücadeleye başı dik şekilde geri dönmüştür. Bir kez daha böyle olacaktır ve rejim bu saldırılardan sonuç alamayacaktır. Bu kürsüden Marmara Kapalı Hapishanesi'nde bulunan otuz dört sosyalisti gösterdikleri direngen tutum nedeniyle bir kez daha selamlıyorum. Ayrıca coğrafyamızın dört bir yanında bulunan tecrit hapishanelerinde özgürlük, demokrasi, barış ve sosyalizm mücadelesini sürdüren tüm kadın ve erkek, erkek tutsaklara da saygı ve selamlarımı yolluyorum. Bu iktidardan önceki tüm iktidarlar böylesi siyasi kırım saldırılarından nasıl sonuç alamadıysa bu iktidarda sonuç alamayacaktır. Türk, Kürt ve her, her ulusal kimlikten, her inançtan işçiler ve ezilen halklarımıza, kadınlara ve gençlere sözümüzdür. Bizlere güçleri yetmeyecek, biz kazanacağız. Teşekkür ediyorum.